Vur maymuncuğu onu.
Buldunuz mu Nine F'te?
Normal line bulamadık ama az önce bana bir polis saldırdı.
Bulmuş bulmuş bulmuşlar bulmuşlar aynen.
Evet. Tamam o zaman Sultan'la Sultan lazım bir tek değil mi?
Normal nine.
Evet.
Nasıl ya? Amına koyayım ya. Nasıl kırıldı lan o?
Kaç maymuncuğun var?
Oğlum var maymuncuk da amına kodum olmuyor ya.
Tek Sultan kalmış. Onu da kırmızıdan mırmızıdan bulursunuz ya.
Dün tek attığım şeye bugün atamıyorum.
Sal burun orada bile oluyor.
Ab ay ananı sikeyim yok. Üç oldu. Sonunda.
Geçiyorum ben. Tamir ettireceğim bu aracı. Sen geç, ben geleceğim sonra.
Ben bir şeye doğru dönüyorum buradan. Şehre doğru dönmeyeyim. Bayağı bekledim burada çünkü. Öteki taraftan dolanacağım. Onun da amına koy-
Boş orası.
Kadın da yanımda oturuyor ya. Damian şehir girişlerini tutuyor olma ihtimalleri yüzde kaç?
Niye tutsunlar ki?
Şehir dışında buldum arabayı çünkü.
Umarım tutmuyorlardır.
Bir tane araç çalma için otoyol kapatıyorlarsa onların vay haline.
Ne oluyor lan? Sakin sürelim. Damian ben bunu tamire götüreceğim. Bir baksana şey boş mu?
Dur, benim gitmem lazım önce de iki iki kilometrem var benim. Geliyor.
Yani kabile lazım değil değil mi? Bir tek sultan lazım. Bir sultan arayın.
Sultan lazım sadece.
Evet evet, sultan lazım sadece.
Nerede bu amına kodum sultanı? Dikkat edin bu arada. Polis geçiyor bak.
Ya bizim nalburun orada falan oluyor.
<laughs> Lale Devri Osmanlısı. <laughs> Az önce yaptığım espri için herkesten özür dilerim.
Yaşar'cığım şakanı herkes anladı ama kimse gülmedi.
Bence yine de bir derinliği vardı. Teşekkürler.
Vardı vardı.
Kadını bıraktık. Kadına ha?
Artık sultana ihtiyacımız yok.
O ne demek?
Niye yok?
Elim biraz dinlendi de.
Ha. Tamam. E, Surdalığa geçelim mi o zaman?
Mahalleye geçin de bir oradan oralara bakalım. O mavi polis arabası falan geziyor mu oralarda?
E, şimdi çatapata olacaktı var ya, iki tane araba, mavi arabanın sağından solundan. Ah.
Değil o silahı bana sıktı da çekecektik tak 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 tak.
Ya ben bir tane buldum da. Sultanın önünde böyle iki tane hava girişi yoktu gibi ya, değil mi?
Hava girişi derken?
Çok ayıramadım ama Sultan hiç benzemiyor. Sultan daha böyle köşeliydi ya.
Evet evet. Neyse gerek yok artık.
Hadi la şey Damyan. Temiz mi orası?
O zaman dönüyorum mahalleye.
Şeydeyim, temiz gel. Şimdi geldim.
Döndüm mahalleye ya.
Oğlum tamir ettiriyormuşsun ya.
Ya benim araba sağlam gibi, yine de tamir ettireyim mi?
Seyit bir şeyle ilgileniyor
Gel gel.
Ben bir şey e,
arkada. Beni patlatacak.
Beyaz şey boşaldı. Onu tamir etti gel.
ah, Tulü'yü tamir ettirip geliyorum.
Tamam çıksın söyle, haber ver bana.
Hayır, balleri diyorum ya. Böyle farları marları da düzgün.
Çıktı mı? Çıktıysa söyle, geliyorum.
Bitti bu, gel. Çıkmasını niye bekliyorsun, gel ne olacak?
Oğlum maskeleyim, nasıl geleyim oraya?
Çıkart maskeni, o senin yeni araban
Maskeni çıkart.
Maskeni çıkar.
sorarlarsa.
Çalmışım oğlum.
Sorarlarsa o senin yeni araban.
Yeni araban hayırlı olsun Nick.
Arkadaşlar bittiyse şu arabayı alır mısınız? Ee,
Geç sen yan tarafta o şey kısmına sok, garaj kısmına sok, orada yaptır.
Bunlar A F K herhalde.
Ee, otuz dolar olan var mı? Mekanik içinde olan.
Letonu.
Mekanik içinde değilim.
Nick.
Kendim.
otuz doların var mı?
Var.
Versene.
Elin. Elin.
Konuşamadım, yazamadım ama.
Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor.
Geliyor. Reis.
Enerji içeceğine ihtiyacı olan var mı?
Yok galiba.
Ya baga girse de o tamir ediyor oğlum.
Tamam hadi hızlı hızlı. Ama sen şeyi aldın ha, senin iş bitti.
Tamam biz dört arabamı parçalayacağız şimdi galiba öyle.
Evet.
Sultan'ı bulduk mu? Bulmadık.
Gerek yok ki, elin dinlendi.
E ne lazım o zaman? dokuz F, dokuz F Cabrio, Beller başka. Sen sana ne lazım?
Hiçbir şey lazım değil. Sabre de bende.
Habre mi istiyordu?
Tamam hadi.
Sabre bende bende.
Enerji içeceği var bir tane ya. Enerji bir tane var bende, umarım sıkıntı olmaz.
Bana da bir tane enerji ayırabilecek misiniz?
Ben sana veririm bir tane.
Enerji yeter bir tane.
M C neredesin?
Karakterin yürüyüşünü ayarlamadım daha.
Siz neredesiniz şu an? Tamirde misiniz?
Ben mahalleye geliyorum şimdi, elini alacağım.
Elin mahallede değildi ki ya.
Şey yani alıp mahalleye geleceğim.
Ha tamam.
Hah. Arabaları bulması çok dert. Buluyorsun bir de indirmesi dert. Bulmasını hadi geç. Aynen.
Ben iki dakika telefondayım, hemen geliyorum. Telefonuma bir, bir sürü mesaj gelmiş.
Allah'tan kapıyı sökmüyoruz diyeceğim de ayna nasıl olacak?
Gitsin ayna ya. Şu mahalleye gideceğim de ben. Farklı bir yoldan mı gitsem acaba? Kapım yok, eksi bir ayna. <laughs>
Mahalleye geliyorum.
Neyi bekliyorsun şu an?
Mahalleye geliyoruz.
İki tülebi kim sürüyor? Offroad'u kim sürüyor?
Tulip'te ben bekliyor olacağım. Benzinli fullemeyi.
Diğer tulipte ben bekleyeceğim.
M C'de offroad sürüyor.
Offroad'da da M C'yi mi bekliyor?
Evet.
Benim vasfım kalmadı o zaman, ben gelmiyorum.
M C, aa, offroad'da M C yapamaz onu.
Evet, evet. <laughs> Yapamayacağım değil de yani yapsın.
Yapamaz.
O zaman o zaman Alan offroad'da kalsın.
Her şeyin bilgi vardır.
Öyledir sana koçum.
Burada M C ile Clara yapamıyorsa arabalarda beklemesinler de.
Etrafa.
Tamam herkes geldi mi burada?
M C ile Clara şeyde bekleyebilir.
Gözetleyelim istiyorsanız.
Evet olabilir.
Gel
Arabalarda yer kaplarlarsa sıkıntı çünkü.
Gel.
Ben o an orada yanlışlıkla e, aynayı da alacağım bu arada.
Merhabalar.
Sen şey,
Kesin bak.
Yolu bir aç,
Şu şu jantı almak için E'ye bastığımda o aynayı falan alacak Otomatik.
arabaya.
O yüzden sonra bana fail R P abi ayna yoktu kapı yoktu <laughs> yapmasınlar yani. Şimdiden söylüyorum.
Tamam hadi hızlı.
Yere atmam oğlum, ne atacağım yere? Tekerlek yerine onu almış olurum yani.
Ee,
Alınmıyor mu? İyi bari.
Ben bir motele gidip geliyorum.
Gerek yok, gerek yok.
Tamam, gerek yok, tamam.
Zaten gözükmeyecek. Gözükmen demek yakalanman demek, o zaman da maskenin pek bir anlamı yok. O yüzden de kimse tanıyamaz seni.
O S U V geçmez oradan, ben size söyleyeyim bu arada. S U V değil o, kamyonet zaten amına koyayım.
O arabanın offroad olduğuna emin misiniz?
O oradan geçmeyecek, ben şimdiden söylüyorum size.
Senin o arabanın offroad olduğuna emin misin?
Ee, bir deneyin isterseniz.
Evet evet ya o şey
ben denedim ya. Bu arada.
Tamam denemişler, offroadmuş.
Ama bir deneyin yine de.
Önceden.
Bir şey diyeceğim. Nick, bu dokuz F'in aküsü önde mi arkada mı?
Hiçbir fikrim yok, bilmiyorum.
Ben bu balleri hiç bilmiyorum bak.
Ya yapıverin işte.
Normal o.
Ben sökemeyebilirim yani orada.
Burada bakın inmeden önce
Tamam dur. Herkes yerini alınca söyleyin, öyle şey yapalım. Girmeyin bence adamın dibine, bekleyin.
Girmeyelim mi dibine?
Buranın girişi neredeydi lan?
Ya, bekleyin, herkes yerini alsın.
Buradan yukarı
Demin, Demin gel gel Demin beni takip et.
İnmeden önce Kaputu açıp inin bak. Aküyü almanız kolay olur.
Buradan aşağı
Kaputu açmazsanız aküyü alamazsınız.
Nereden kaçacağınızı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Burası değil mi? Aynen.
Haber verirsiniz.
İyi miyiz?
Hazır mı herkes?
Tulipler yerleşti.
Evet,
Elen hazır mısın?
Hazırım ben.
Enerjiyi için de enerjiyi.
Tamam, bir dakika durun, başlamayın. Tamam, enerji içelim. Ee, ben Yaşar, Yaşar'ı kucaklayacağım, tamam mı?
Kaputu açacağım açacağım. İkisini de açayım hatta.
Anlaşıldı.
Tamam. Nick de beni kucaklasın.
Tamam, enerji içeceklerini için.
İçtim ben.
Kim kimi kucaklıyor? Bir dakika.
Şey diyeceğim,
Ben, ben kim?
Aa, ben Yaşar'ı başla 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 ben Yaşar'ı.
Bir dakika. Amına koyayım, herkes sustu. Aa, aküyü alıyorum.
Polisiz duyduğumuz gibi hızlıyız.
Rocco farlarını kapat.
Haber vereceğiz.
Rocco buradan dümdüz gidiyoruz, haberin olsun.
Haber.
Tamam, ben seni takip edeceğim.
Nick ben aküyü bulamadım bu arada.
Arkasındadır.
Polis sireni duyunca kaçıyoruz direkt.
Yetişirse bakacağım aküye de. Buldum aküyü Nick. Ee, sol ön farın orada.
Aldım aldım ben de. E, bir şey kalmadı.
Komple aldım ben bu arada.
Ben de aldım.
Enerji bitti, koşun koşun hadi Yaşar.
Bir şey yok daha, siren miren araba.
Tamam. Ama hiç gelmedi polis.
Jant, jant alacak yerim kalmadı amına koyayım.
Polis gelmedi.
Ben, ben maske
Çantan yok mu? Hiç önemli değil.
Abi abi
Maske takmayı Bu kadar rahat.
Hadi hadi hadi.
Ben maskemi takmamışım.
Atla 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 atla.
Komple aldım ben arabayı.
Ben de.
Ben de aldım da tek jantı alacak çantada yer kalmadı ya.
Bunlar ağırmış bu arada.
O kadar salla bir şeylerini al.
Ağır tabii.
Madem içeride bu kadar ortam rahat.
Bu arabayı alın artık.
Şu an hala çok rahat.
Alamıyorum işte.
Biz niye geledik bu kadar? Bu kolaymış ya.
Kolay oğlum zaten.
Olduk arabaya.
Aynen. Polisler iyi gelmedi la.
Oo, rüzgar mı vurdu?
Arabaya binin de hadi gidelim.
Rüzgar biraz.
Hadi gidelim.
Sür sür. Maskeleri çıkartın. Maskeleri çıkartın.
Tamam.
Ya o jantı da alsaydım çok güzel para alacaktık oradan, biliyor musun?
Gidip satalım mı direkt Igor? Satmaya geçelim direkt ya. Igor?
Duymuyor musun oğlum, satalım.
Ha, tamam hadi.
Satmaya geçelim de orada bekliyor olabilirler. Belki de hiç gelmemelerinin sebebi budur ha.
Efendim?
Envanter dolu, aynen, ona bakmadım hiç.
Tamam kendi arabamızda gidiyoruz. Ne yapacak? Üzerimizi mi arayacak kendi arabamızda giderken?
Hayır yani şeyde bekliyorlardır. O satışın orada, orayı bir gözetlemek lazım.
Siz satarken biz bakarız etrafa.
Hallederiz biz.
Hiçbir şey olmaz. İşte durduk yere bizi mi arayacak? Yaşar kan çıkartır orada öyle bir şey olsa.
Ne eksi on dokuz K yazıyorsunuz lan?
Oğlum <laughs> sen beni niye bu kadar atara kaldırıyorsun sürekli ya?
Bu arabada kim var? Kim sürüyor şu an bu arabayı?
Ben sürüyorum Rocco.
Ha.
İyi la. Keşke altı kişi yapabileydik işte bak.
Ben çanta kullan yapmamışım amına koyayım.
Kaç kişi yaptık şimdi? Dört kişi mi?
Dört.
Olsun.
Ben her şeyini aldım bu sefer.
Unutmuşuz çantayı. Allah belanı vermesin. Ya ben keşke diğer çantamı alsaydım. Unuttum diğer çantayı.
Onanı
<laughs> Sakin ol lan.
Ah.
Bu çocuğu ne yaptı lan öyle?
Oğlum şu yerlilerin yanından geçerken dikkat edin amına koyayım ya.
Ah.
Ah.
Anasını sikeyim.
Köşeye çekeyim de orospu çocuğu daha çarpmasın. Ay.
Allah belanı vermesin senin ya.
Çarpmanın etkisiyle
Ben iyi gibiyim ya.
Ben arkadayım zaten, koltuğa çarptım da.
benim kaşım kanıyor galiba. Anasını sikeyim.
Bir şeyde torpidoda peçete var.
Ver bana uzat.
Al peçete şey torpidodan.
Ha ben önde oturuyorum ya, doğru.
Devam ediyorum. Değil mi? Yavaş yavaş. Ay. Falan.
Anasını sikeyim.
Bende bir şey yok ya, hadi gidelim ya.
Farları aç farları ha. Şöyle efil efil.
Bravo Clara.
Kask var da suratıma çık. Kafasında kask olabilir çarın. Ha o da yok hatta, onu da çıkarmış.
Şurada bir mangal yapamadık ya.
Arkadaşlar bütün P D'nin nerede olduğunu bulduk.
Burada.
Kasabadaymış.
Arkadaşlar niye gelmedikleri anlaşıldı. Burada bir şeyler olmuş.
Kasabada ne yapıyorlar ya?
Ya devam et oğlum,
Evet, burada
Ben de acaba?
ne olacak? Devam et lan. Kendi arabamızla gidiyoruz.
Sür, sür, Rocco, sür.
Niye heyecan yapıyorsun?
Peki, peki.
Kasabanın hangi bölgesi onu söyle bakalım bize. Cameron.
Efendim.
Kasabanın hangi bölgesi oğlum? İki tane kasaba var.
Ee, bu Sandy Shores'taki havaalanı var ya orada.
E tamam, bizim gideceğimiz yerin tersi. Amına kodum Can Crowe'un tayfası.
Amına kodum Can Crowe. Korkak.
Bunlar geçen ateş etti abi bizden birine.
Korkak piç. Kaçtı gitti.
Korkak şerefsiz ya. Kaçtı amına, bunun babası öldü biliyor musun? Ben öldürdüm onun babasını. O kaçtı.
Harbiden mi? Sen mi öldürdün?
Abi biraz derinmiş.
Ay derin işler ha. Senden de bunu beklerdim Igor. Baron Igor.
Eyvallah.
Hemen atlayın satın, hemen atlayın satın.
Sakin ol. Sakin ol. Bir şey olmayacak oğlum.
Dünkü yere geçiyorum ben. Igor sen biliyorsun.
Reis selam, nasılsın? Biz iyiyiz ya, ne olacak?
Selam aleyküm daha ya.
Şu çantadan al bakalım sen.
Abi.
Araç radyosu.
Güvende misin?
Bir. Üç tane jant.
Satış yapıyoruz.
Siz vardınız mı lan?
Akü bir. Dört araç farı. Bir tane araç aynası. Kapat abi fermuarı, kapat.
Tam dört bin yedi yüz dolar falan verdi bana.
Kaç?
dört bin yedi yüz beş bin.
Bana da bana da bu arada dört bin beş yüz falan.
Çok iyi oğlum, bunu dört kişi altı kişi yapsaydık şu an yirmi beş bin dolar paramız vardı.
Temiz bu arada.
Naik neredesin ha?
Ha ben diğer arabaya binmişim lan.
Kaç ver dediniz?
Birisi sürücü koltuğuna geçsin.
Naik polis mi?
Geldim geldim. Dur Damyan Damyan'ın arabaya biniyorum ben. Veya binmiyorum, geliyorum.
Size kaç para verdi Igor?
dört bin dört bin beş yüz falan.
Bunlar nerede amına koyayım? Siz neredesiniz oğlum?
Bana beş bin verdi. Tam beş bin. Tam beş bin galiba aynen.
Bana da dört küsür verdi galiba ya, sayamadım tam da.
Çok iyi paralar.
Vallahi ben tam cebimdeki parayı bilmiyorum ama dört bin beş yüz ile beş bin arası bir şey aldım.
Aynen aynen öyle bir şey.
Yani minimum dört yüz dört bin işte ya.
İyi Bereket versin arkadaşlar.
Forsuz.